Allah kitap kalmadı diyorsunuz.
Aynen.
İyi iyi.
Gökberk'in şeyi gibiydi. Gökberk'in böyle var ya arada şey, sinir hastası gibi sinirli.
Oğlum ama Gökberk çok ani bir yükseliş ve nedensiz bir yükseliş oluyor. Sen de geldi ama genelde bir neden oluyor.
Evet.
Aynen, bugün nedensizdi işte, o yüzden anlamadım. <laughs> Evde bütün gün oturmaktan sıkılmış olabilirim.
Böyle daha 3. oyunumuz falan şey diyor. Biz bu oyunu silelim mi ya diyor. <laughs> Biz böyle oynuyorsak bu oyunu silelim yapıyor.
Aynı huy benim abimde var. Age of oynuyoruz. İkinci elde kaybediyoruz. Biz bu oyunu kötü oynuyoruz ya. Bir daha oynamasak mı filan demeye başlıyor. Ben sinir krizi giriyor.
Abi mükemmelliyetçi olmak işte çok kötü bir şey.
Ama üçüncü elde tekrar yeniliyoruz. İsmail bugün o gün değil. Bir daha oynamayak ya bu oyunu. Bak siliyorum <laughs> filan diyor. Beni tehdit ediyor.
<laughs>
Diyorum abi dur sakin ol, yeneriz bir sonraki maçı. Bir maç yeniyoruz, gaza geliyor. Bir daha yenilince daha kötü oluyor bu sefer.
Oğlum ama Age of'ta yenilmek bence daha sinir bozucu.
Evet ya, çok sinir bozucu Age of yenilmek abi. Yapıyorsun yapıyorsun yapıyorsun, yok oluyor.
Ben Age of o yüzden oynamıyorum yani.
Hani ağzına sıçıyorlar ya böyle, hani en son kalene kadar seni yok ediyorlar.
Evet yani tam sikiş o.
Yani
Hani evet.
Apex'te şey oluyor ya, üçüncü takım geliyor, dördüncü pusu kurmuş oluyor. Yine açıklaması oluyor. <laughs> Age of
Aynen Apex'te şey yok. Hani bir son next game deyip direkt hayata. Ama Age of'ta of
devam ediyorsun.
moral bozuyor ya.
Evet.
inanılmaz moral bozuyor bence.
2 saat inşa ediyorsun.
Benim de moral sonra sıfır değil mi? Skip atıyorlar sonra.
Evet.
<laughs>
Evet. Bir de mesela karşı tarafla aranda iyi bir fark varsa mesela seninle bizim gibi sen piçliğine gelip bizi hani yok ediyordun ya böyle daha ikinci şeyde falanız.
Bir de şey mesela sen böyle ömrünü koyuyorsun, hayatını koyuyorsun ortaya, böyle iki bina kuruyorsun, böyle adam geliyor iki tane tüm işçileri öldürüp.
Aynen, sesin kesiliyor.
Hey
He?
Sesin kesiliyor. İsmail Erdem'in sesi kesiliyor değil mi?
Allah Allah.
aynen arada bir gidip geliyor. Oğlum adam yurt.
Evet, cümlenin sonunu duymuyoruz.
Allah Allah. Benim uzaktayım ondan.
Erdem orada yemekler nasıl?
Kendi yemekleri bok gibi. Bizim üstümüzde adam var.
Oğlum senden bu cevabı bekliyordum ama bence iyi olsa da bok gibi dersi gibi geldi. Senin standartların yüksek.
Şey, ama mesela diğer mutfakları güzel yapıyor. Türkiye yani
İyi.
Adana'dan iyi yani. Şey Adana diyorum ya. Ankara'dan.
Oğlum Adana'dan iyiyse zaten şey
Erdem keşke
Hayır hayır Adana.
diyecektim.
bayılsaydın lan. Bayılsan ve sen...
Ben bir de 104 vurdum orada.
Bir sen pushladı mı?
Biri bana çok yakın. Evet, biri bana pushladı ve elinde sadece ok var.
Bayıl bayıl.
104. Of, ne yaptım lan adama?
Nice.
Adamın üstünde bak. 104. Legolas mıyım amına koyayım? Ne alaka? Arkamızda. Deniz şurada da başka biri var lan.
Abi var. Bunlar farklı bir takım. 1x basıyorum.
Abi yemekler işte şey, kendi yemekleri çok kötü yani.
Bizimki niye farklı bir yerde abi?
Öyle bir sıkıntı var. Gerçekten çok kötü.
Okey oğlum, bu arada Ankara'dan iyiyse zaten kafi ya. Ankara'nın yemekleri bence cidden kötü ama ya.
Evet. Evet.
Tam bir mutfağı yok çünkü.
Evet.
Bir an Adana'dan iyi dedin ya, diyecektim oğlum Adana'da iyiyse zaten yeter yeter yani.
Yok yok. Ama şey kendi mutfakları değil zaten. Şey iyi. Yani diğerlerini iyi yapıyorlar. Sallıyorum.
Adana'dan nasıl daha iyi olur falan.
Sushi.
Sushi, pizza, makarna.
Fark.
Böyle çok seçenek var.
E okey.
Güzel oluyor o yüzden.
Yeter oğlum zaten. Zaten insan çoğunlukla kendi yapası geliyor ya zaten. O
Zaten çok pahalı diye dışarıda çok yiyemiyoruz yani.
Meanwhile biz her gün kebap.
O abi canım o kadar kebap çekiyor ki bu arada.
ciğer ciğer ya. Kebabı boş ver Deniz, ne ciğer daha iyi.
Ciğeri
O
Yok lan. Ciğer çok spesifik durumlarda bence iyi olan bir şey.
Ciğeri siktim. Ciğeri siktim öldü.
beyler bu arada 31 gün 31 gün sahada kaldım.
Üzerinde adam var.
31 kasıtlı olarak bir tercihti. Komik olsun diye.
Evet.
İki kişi var.
Ay, burada da biri var Deniz.
1 lira harcamadım.
Vuramadım. 65.
Üstte mi?
Vuramadım.
Aldım.
Geliyoruz. Basıp giriyorum. Pingle pingle pingle.
Yok. Öldü hepsi.
İğrenç. İğrenç.
Adamları şey yaptım. Kebap. <laughs>
Kebap. <laughs>
İki tane termite'la yaktım oğlum adamları.
Yani adamlar yanarak öldü ya. O kadar iğrençti ki.
İsmail'e girsin.
Kazandınız mı? Helal.
Kazanmadık lan.
Tamam mı?
Bugün hiç kazanmamış olabiliriz.
Evet. Çok sınırdan döndüğümüz oldu ama kazanmadık hiç.
Olsun. Bu da bir şeydir.
Ben geçen sezon İsmail böyle oynuyordum bayağı kendi başıma.
Hı hı.
Kılıyordum evde. Ama tek başıma ranked oynuyorum yani, öyle düşün.
Hı hı.
En son takatim kalmadı. O yüzden bu sezon şeyim böyle.
<laughs> Relax.
Aman sikerler. Aynen.
Oğlum bir de Deniz'le oynuyorsun. İster istemez geriye çekecek.
Bak. <laughs> Bak amcık. <laughs>
Yani doğru. <laughs>
Aynen. <laughs>
Bu arada şey olması kötü ya. İki kişi oynayınca kesin şey oluyor ya.
Üçüncü mal.
Yo yo. Karşıya genelde aynen.
Karşıya da beraber oynayan.
Ha öyle mi ayarlıyor sistem?
Aynen. Ben mesela tek oynarken çok daha rahat oynayabiliyorum.
Ha bu sefer
İki kişi oynadığımızda 3 genelde karşıda üçlü iyi takım geliyor.
Evet.
Gelip bizi sikiyorlar.
Bir de yüksek rank ya. Adamlar hani pred takım falan geliyor yani. <laughs> Direkt üçü de pred adamların.
Aynen.
çok tatsız ya.
Biz geçen bir oyuna girmiştik. Şeyde artık şey yazıyor ya.
Hangi renk var, hangi takım. Onlar
Hı hı.
Aha.
yazıyor ya gelip atlarken. Bizde şey yazıyor.
Hı hı.
4 tane plat takım var karşıda.
Abi.
Biz bu arada şey, ben böyle işten gelmişim. Akşam 9.30-10. <laughs>
Yanımızdaki plat falan. Böyle.
Yanımızdaki altın.
Ben Diamond 1'im, ortalarındayım. Gelip bizi sikiyorlar, ben eksi 70'i. Öyle iğrenç bir şey yani.
Aga be. O çok sinir bozucu olay ya. Bu bence matchmaking hala düzeltmediler mi tam?
Oğlum bak şey oldu. Geçen sezon ben Diamond 1'in ortalarındayım.
Ya aslında
Yani iki oyun kazansam Master oluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben son 20 gün Ranked oynamayı bıraktım. Psikolojim bozulduğu için.
<chuckles> Bu arada bir şey hala matchmaking'i düzeltmediler mi hiç?
Valla. Yo, iyi matchmaking ama ya
bizim renk yüksek zaten hani. Böyle olması lazım.
ben normalde bu renklere çıkamıyordum zaten.
Hı hı.
Diamond'ın 4'ünde falan kalabiliyordum. Şimdi onu çıkabiliyorum ama daha üstüne yine çıkamıyorum. Ve bayağı full iyi bir takımın olması.
Oğlum
Nerede
Ha adam.
işte
bunlar? Oğlum
Ha?
nerede? Mesela
oğlum size üçüncü gibi biri gibi
Abi adam direkt şey Repeater Skullpiercer'la. Sınırdan ölmedim ha.
adam
Şurama düştü bomba.
denizine mi öldü ya?
Ölmedim.
Size şey bir üçüncü lazım. İkinizden birinin kopyası şekilde bir üçüncü lazım. Gökberk çünkü
yok, bize bizden iyi bir üçüncü lazım. Biz yoksa biz yapamayız.
ama Gökberk hala hatırladığım gibi oynuyorsa aşırı gaz düşünmüyor.
Yok ya.
<chuckles> Sadece öldürmeye yönelik. Hala öyle oynuyorsa.
Yok artık öyle oynamıyorum.
Biz var ya hiçbir sikim yapamayız beraber. Gökberk, ben, Deniz dünyanın en kötü.
Niye biz ikimiz iyi bir ikiliyiz bence.
Evet, playstyle'larımız çok farklı ama. Hani
İşte farklı olduğu için ya birbirini tamamlıyor.
hele senle Gökberk, aman Allah'ım.
Benle Gökberk çok farklı. Yani o saçma biraz.
Ben kriz geçiriyorum Gökberk'le Deniz oynayınca.
Deniz hala Gay Pathfinder mı oynuyorsun?
Mirage oynuyor.
Yoksa Gay Mirage'ı mı oynuyorsun? İkinci sorum da buydu. Teşekkür ederim.
Deniz'in şey oynadığı zamanlar be. Kaostik.
Aa Chris. Ya iyi oynuyordu göt ama çok toksik oynuyordu ya. Karşıya gelse sonuna kadar söveceğim bir insan oluyor ya.
Oğlum var ya şu an Kaostik iyi olsa o kadar oynaması şey ki.
Ha, iple mi gidiyorsun? Şu an Caustic iyi olsa sikerdim ben. <laughs>
Rework gelecek mi? Öyle bir şey düşünülüyor mu?
Caustic'e gelmez bence.
Bilmiyorum.
İyi oyun ama bence iyi güncellemişler.
Caustic'e geleceğini sanmıyorum.
Yani ben uzun süredir gitmeyen biri olarak girdim ve dedim ki "Bu oyun ne?"
Abi Caustic çünkü OP olsa herkes oyunu siler yani.
Oyun bence bayağı iyi şu an.
Evet bu arada ya Caustic OP.
Evet, OP olması kötü bir karakter zaten. Deniz o. Ha, Deniz değilmiş lan.
Benim karım ne yapıyor? İyi mi?
Ben Mirage'ı
Nasıl? Durumu nasıl?
Seninki iyi ya.
Loba mı?
Loba Loba.
Loba iyi ya.
Hala oynanmıyor mu?
Oynanıyor.
Oynanıyor. Loba OP
Oğlum
Ranked'da falan oynuyorlar yani.
ya.
Loba bence worth bir karakter. Ashe de ben, Ashe benim oynadığım zamanda da Ashe iyi bir karakter.
İsmail
Şu an aşırı güçlü.
geçen sezon şey çok kötüydü. 3 tane karakter, herkes 3 karakter oynuyordu. Bu şeyin adamın adı neydi Erdem? Bu şey sıkan, silah sıkan, balistik.
Bunlar balistik.
Balistik amına koydum balistiği. Ashe ve şey oynuyor. Bir tane boyut açan kuyruklu bir kız var yeni.
Oğlum boyut açan.
Biliyordur lan Alter. Oğlum hatta videomuzda İsmail kidnapliyor ya karşı.
Alter. Öyle miydi?
Unuttun mu?
He doğru, İsmail oynamıştı onu. Tamam. Üçünü oynuyorlar. Abi çok sinir bozucu oluyor.
Ben ne olmuştu? Erdem'i kıstım. Erdem'i düşmana mı atmış?
Arkadan başka takım.
Ne oluyor?
<laughs>
Erdem de şey diyor, ne kadar iyi ulti diyor. Meğerse ben attım düşman ortasında. Oğlum iyiydi ya.
Deniz biz ne ara 2 kill 2 asist aldık lan? Ben bu oyunu şu an oynuyorum ama İsmail'le konuşuyorum diye beynimi kapatmışım.
Ben de evet hani evet otomatik oynuyorum ben de. <laughs>
<laughs> Lan öleceğiz.
Arkadaşlar bu benim
Ölmeyiz ölmeyiz.
Ha, ikinci linkmiş daha. Heh, söyle.
sizin takıma moral veriyorum. Moral sayesinde siz düşün relax bir kazanacağımız bir gaming.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Ben bu oyundan hiç ümitli değilim ya.
Ben de.
Bak bizimki öldü zaten.
Aldım birini.
Vuramıyorum. Diğerleri nerede?
Birini daha aldım.
Will kill you.
Bakıyorum ben ona.
Abi şey Lifeline.
Pushlayayım mı?
Beni aldı. Lifeline dışarıda burada. Aldın onu. Gittin onu. Of çok iyi.
Bir kill daha mı?
2 kill.
Benim killimi çaldın ama neyse.
Push ring, push ring, please.
Teple. Teple lan adamı.
Ya ben kaldırırım ya. Abi Allah ölüyor mu böyle ya? Saçma. Dur.
Trollsün ha.
Abi kaldırıyordum dedi ki push. Sonra sen dedin ki adamı kaldırsana. Ben de ölmüyor sandım.
Hemen kaldırman lazım ya. Yo, ölüyor ölüyor.
Let's go.
Ben bakıyorum ama
Ben bayağı low bıraktım yine de.
65. Hala 8 takım var Deniz.
Shit happens.
Üzerime gelme.
Bende bu arada ok kalmadı.
Silah değiştir.
Kutuda mısınız?
Şurada 10 tane kutu var oğlum.
Ama ok kullanmak istiyorum. Oğlum ben bizim adamın şu
Bir can bu ya.
silah değiştirin de hiç mutlu değilim. Çok bob oyunuydu bu.
Ben onu alırım.
İsmail, siz şimdi ne zaman geliyorsunuz?
Ben onu alırım.
Vallahi
Yurt dışına yani. Münih'e gelmezsiniz de ne yapacaksınız? Ya gelirseniz gelin bu arada. Genel olarak söylüyorum. <laughs>
şöyle
Tatilin var mı senin?
ya benim işte sahada kaldığımın yarısı benim tatilim oluyor.
Lütfen triple take çıksın.
Aslında benim sahanın
Ha, sen bayağı rahatsın aslında.
Triple take çıktı.
öyle bir avantajım oluyor. Mesela yurt dışına çıkacak olalım. Sahada yine 30 gün 31 gün kalırım. Çünkü şey 32 gün kalırsam 16, 31 gün kalırsam da 16.
Oha, bu ne? Bilmiyorum.
Yukarı yuvarlanıyor. Aynı gün iznim olur. Yani yurt dışına gelecek olsam 31 gün kalırım.
Çok iyi.
Contact.
16 günüm iznim olur. Bir hafta geleceğiz zaten. 10 günde bana kalır. Öyle bir hayalim var.
Adam Kraber'ı aldı.
Güzel bence. İyi. Aldı mı?
Ha, şurada adam kaldırıyorlar. They're reviving there.
Oğlum biz köylüyüz.
Shoot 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 shoot.
Vermiyor.
Nice. Adam direkt öldü bir de. Ama o da ya, öyle bir yerde kaldırıyor. Gelin beni vurun.
Gerçekten abi. <laughs> Çok hayatımda aldığım en easy kill olabilir.
Yanımda yanımda.
Göstermiyor kendini.
Oo.
Ne yaptı lan o?
Crack.
Ölmek yasak bu arada takıma. Şöyle bir bomba yakalayın bakalım. Hop.
Boş attın onu da.
Aa, 13. 13.
Oo.
Dev.
Dev.
Dev bir vuruş.
<laughs>
Behind.
Var.
Nope.
Bizimki bayılttı onu.
Push push.
Aynen push. Önümde.
Kaç takım kaldı?
Nope.
Tamam, bunlar buradan gelmesin o zaman ya.
Sen de o kırmızı şeyi al.
Yani onda yokmuş. Onlar bu tarafa gelmek zorunda gibi.
Evet. İşte şunları tutmamız lazım.
Tekrar bak. Tekrar bak amına koyayım senin. Hadi.
<laughs>
<laughs>
130 vurdum ona.
Kimi?
Şuna.
One mid. One knock, one mid, one knock, one.
Ha şurada.
I'm looking.
Two knock. One push team.
160 here. 3 headshot vurdum lan.
Şuraya gitsek.
Git. Git bak oraya. Ben buradayım. Hepimizin aynı noktaya gitmesine gerek yok ya.
Two knock mid.
Nice. Nice, nice.
Well, let's go maybe.
I think we should wait. 101.
Mid dead.
Bir grup hala orada. Dın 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 dın.
Tam bizim sağımızdaki takımı bak direkt.
Bizim adam Kraber'la iyi vuruyor. Ben onlara bakıyorum, evet.
O takım o tarafa gitti bu. Şey şu tarafa gitti.
Ben onları aşağıdan da vurabilirim. İlerliyorum bu tarafa.
There's one here.
Nice.
Uf.
Knock, let's go. Dead, full team dead.
Ha, bizim adamlayım.
Yukarıya çıkıyorum.
Çık çık.
One.
Çıktı buradan kaçtı.
Dur dur dur.
Var mı onlar?
Yanıyorlar ya.
One. Last. Pathfinder.
Yap şey.
Low.
Böyle şu anda gerek yok ama. Başka bir takım.
One. Nice.
Hı?
Canı çok az. Ulti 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 yok mu?
Attım.
One push. Last.
Ya bu ne amına koyayım ortada.
Of.
Nice.
Nice win.
Thank you. GG.
GG.
Bugünkü ilk winimizi de İsmail'le almış olduk. <laughs>
Evet. Ben bayağı manyak beni aldık bu arada.
Evet. Bayağı kill olarak aldık.
You are the Apex Champions.
<laughs> Oğlum Raid'in bu şeyi ne lan? <laughs> Emote'a bak.
<laughs> Chill chill takılıp oyunun sonunda kudurma.
Deliriyor. Artı 343. Okey.
Sen nasıl benden fazla aldın lan?
7 asistim var. Girsin.
Ah be.
<laughs> Sen en son bayılmıştın ya.
Tatsız. Ben bayılmadım lan. Ben bu oyunu hiç düşmedim.
He, diğer adam bayıldı. Tamam. Tamam, pardon. Oynayalım mı kapatalım mı?
Yeter amına koyayım. Sikerler bu oyunu.
Değil mi?